Merhaba değerli fizik öğretmenlerim. Denemelere devam ediyoruz. Sırada 14. denememiz var. Evet. Deneme 14, soru 1. Antik çağda Demokritos gibi atomcular ve Aristoteles, Rönesans'ta Bruno ve Agrippa, Yeni Çağ'da Descartes, Leibniz, Newton, Huygens gibi düşünürlerin tümü ışığın esir adı verilen ortamda yol aldığını düşünmüştür. Oysa 19. yüzyıl sonu ve 20. yüzyıl başında yapılan araştırma ve deneylerle ışığın taşıyıcısı olarak esire rastlanamamıştır. Yukarıdaki paragrafta anlatılan duruma rağmen bazı bilim insanlarının esirin var olduğuna yönelik epistemolojik inançlarını kaybetmemeleri hangisiyle, yani esir var diye iddia etmeleri eski paradigmada dirençtir. Buna paradigmaların direnci adı verilir. ÖSYM'de buna benzer sormuştu. ÖSYM sorularında da var. 2. Bir öğretmen elektrik devresinden akım, gerilim, direnç kavramlarını su tesisatındaki yapıya analoji olarak kurarak anlatır. Su miktarı elektrik akımına ve su tesisatındaki su pompası pile, musluk ve vanalar anahtara, borular elektrik kablolarına benzetilir. Bu analojide boru içinde akan su aşağıdaki hangisini temsil etmektedir? Bu atom ya da elektronlar akmıyor, enerji akıyor diye daha önceki sorularda da söylemiştik. Benzer sorular vardı. 3. <clears throat> Fizik öğretmeni dalgalar konusunu deneylerle işlemekte. Ölçme ve değerlendirme sürecinde aşağıdaki verilen etkinliklerden birisini uygulamak istemektedir. Aşağıdaki etkinlik örneklerinden hangisi Bloom'un bilişsel alan basamağında daha üst seviyede bilgileri yoklar diyor. Şimdi kelime ilişkilendirme testi hatırlamadır, listelemedir. Bilgi belki kavrama düzeyi ama genelde bilgi belki kavrama düzeyini ölçer demiştik. Anlama çözümleme tablosu kavrama düzeyi bilgileri ölçer. Bir de anlam çözümleme tablosu, bu genelde bilgi diyelim. Ayırt edici unsurlarla analize kadar da yükselebilir. C. Öğrenciler bir kavramı kitaptaki tanımını söylemeleri bilgi düzeyidir. Öğrencilerin ünitedeki kavramları listelemesi bilgi düzeyidir. Öğrencilerin hatırlama düzeyi becerileri hatırlama diğer adıyla da bilgidir. Burada anlam çözümleme tablosu hem kavramadır hem de analizde de yükselebileceği için en yüksek değer onunla alakalıdır. 4.
Bir öğretmen oyuncak bir arabanın eğik düzlemden bırakılmasını ve düzlüğe ulaştıktan sonra ne kadar yol aldığının ölçülmesini ister. Daha sonra deney düzenindeki tüm değişkenler sabit tutularak düzlük, beton, kum, tahta, yağlanmış tahta gibi materyallerle değiştirilerek deneyler tekrarlanır. Ölçümler kayıt altına alınır, analiz edilir, tartışılır. Bu çalışmada hangileri öğretilebilir diyor. Bu çalışmada beton, kum, yağlanmış tahtanın sürtünme kuvveti farkı öğretilebilir. Burada kütle belli, aynı kütleyle çalışıyoruz. Buradan gelişte kütle ve hızla, hızın karesiyle kinetik enerji incelenebilir. Tabii burada aldığı, oluşturduğu kinetik enerjiyle, şuradaki kinetik enerjiyle şu potansiyel farkı arasındaki ilişki inceletilip potansiyel enerji kavramı da öğretilebilir. Güzel soru olmuş. 5. Fizik dersi laboratuvar çalışmaları ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Ders araçları yapım ve dağıtım merkezi Milli Eğitim Okullarında 220 volta uygun araçlar üretmektedir. Bu ifade yanlış. 20 bazen 30 volt oluyor. Bu ifade yanlış. Laboratuvarda öğrencilerin yeme içmelerine izin verilmemelidir. Doğru. Laboratuvarda kaza durumunda öncelikle kazanın türü ve etkisi tespit edilerek müdahale yapılmalıdır. Doğru. Öğretmen açık uçlu araştırma sorgulamada dahi öğrencilerin güvenliklerini denetlemekten sorumludur. Doğru. Laboratuvar kazaların önlenmesi için düzen ve disiplin önemlidir diyor. Uyulması gerekir diyor. Doğru. 6. Öğrenciler aynı topa farklı yüksekliklerden kum üzerine bırakarak topun kumda bıraktığı izleri inceler. Daha sonra yükseklik değişiminin kumdaki izi nasıl etkilediği tartışılır. Şurası önemli. Yükseklik değişimi bağımsız değişkendir. Kumda bıraktığı iz de bağımlı değişkendir. Bu etkinlikte farklı yükseklikler aşağıdaki hangisiyle açıklanır? Bağımsız değişken değiştiriliyor. Ona bağlı olarak bıraktığı iz değişiyor mu diye inceleniyor. Topun yüksekliği bağımsız değişkendir. Kolay soru olmuş. 7. 2018 fizik dersi öğretim programına ilişkin olarak sarmal yapıda düzenlenmiştir. Doğru. Modüler değildir. Hatalı. Etkinliklerin ve değerlendirmenin nasıl yapılacağı ile ilgili formlarda yoktur. Eski 2007 programında vardı onlar. Doğru cevap da yalnız birdir. A'dır. 8.
Isı ve sıcaklık kavramlarıyla ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Isı ve sıcaklık aynı kavramlardır. Hayır. Isı ve ısı transferi bazen soğuktan soğuğa. Hayır. Devamlı sıcaktan soğuğa. Bir nesnenin ısısı ölçülemez ancak transfer olan ısı miktarı ölçülebilir. Doğru. Hal değişiminde nesneye verilen ısı sıcaklık artışından dönüşür. Hayır. Hal değişimi için moleküller arası bağların kopması için kullanılır. Yanlış. Kütle sıcaklığı belirleyen parametrelerden bir tanesidir. Hayır. Isı sahasını belirler. Sıcaklık noktasal bir şeydir. Bir değerdir. 9. Ne diyor 9'da? 2018 Fizik Dersi Öğretim Programı. Bir saniye. Üst bir çatıda hedefler bağlamında bazı ortak amaçları içermektedir. Tüm dersler için fizik, kimya, biyoloji, matematik tüm dersler için teşkil eden en üst çatı hangisidir? 1739 sayılı Milli Eğitim Kanunu'nun ikinci maddesi. Bunu derste üzerinde çok durmuştuk. 10. Fizik derslerinde problem çözme, araştırma yapma, model oluşturma, deney yapma gibi görevlerde sadece sonucun değil, bilimsel düşünme aşamalarının da incelenmesi ve ölçülmesi gerekir. Aşağıdaki hangisi bunu ölçebilen araçlardan birisidir? Çok güzel bir soru. Sürecin tamamını çoktan seçmeli test ölçemez. Bir noktasını ölçebilir. Bir şey sorabilir. Kelime ilişkilendirme testi süreci ölçemez. Bunlar kağıt kalem testleri de süreci ölçemez. Fakat V diyagramları deney raporlarıdır. Deneyin sürecini yazması gerekiyor zaten çocuk ve süreç ölçmek için çok iyi araçlardır. 11. Galileo, Kepler ve Kopernik öncesinde evren dünya merkezli ve onun etrafında 7 kat gök küre ile açıklanmıştır. Ancak yeni çağ bilim insanları bu kozmolojiyi değiştirerek güneş merkezli evren anlayışını oluşturmuştur. Astronomi alanındaki bu değişim post-pozitivist kuram, yani Thomas Kuhn'a göre nedir? Paradigma değişimi, paradigma kaymasıdır. 12. Fizik dersinde öğretmen bir sıvı içinde %50'si suya batmış bir geminin aynı sıvı içinde ayda ne kadarı su içinde kalır diye sorarak tartışma başlatmıştır. Ali adlı öğrenci ayın kütle çekim kuvveti daha az olduğu için batan bölümün oranının azalacağını söyledi. Ali'nin dikkate almadığı olgu hangisidir? A. Ağırlık oranlarının değişmezliği. Hayır, ağırlık değişir. Bu yanlıştır. Ay çekim kuvvetini dikkate alıyor çocuk. Momentumla bu işin hiç alakası yok. Manyetik dalga etkileriyle hiç alakası yok. Ama öz kütle oranlarının değişmediğini dikkate alamıyor çocuk. 13.
Fizik dersinde Zeynep adlı öğrenci söz alarak iletken maddelerin moleküller arası boşluğunun az, yalıtkan maddelerin ise çok olduğundan dolayı elektrik karşısında farklı davranıyor olabileceklerini öne süren bilim insanları varmış. Bu bir teori ve bugün geçerli olan teoridir. Bunu ispat etmek için deneyler yapıyorlarmış. Bilim Teknoloji Dergisi'nde okudum, öğretmenim der. Zeynep'in ifadelerinde moleküller arası boşluk aşağıdaki hangisini tanımlar? Moleküller arası boşluk mesela H2O ile H2O arasındaki boşluktur. Ya da demir atomuyla diğer demir atomu. Yani atomik yapıda moleküller de vardır. Molekül demeyelim bana. Atomik yapıda düzenlenmiş olabilir. Moleküler yapıda olabilir. Bu metallerin elektron denizi dediğimiz farklı bir atomik yapıda bağ yapmalarıyla alakalıdır. Bu çekirdek içi uzaklıklarla alakalı değildir. Çekirdek elektron arası mesafe değildir. İki elektron arası değildir. İki atom veya atom grubu, yani atom grubu dediğimiz molekül arası mesafedir. Higgs bozonlarıyla alakası yoktur. Süper soru olmuş. Bayağı da zor. 14. Fizik dersinde fiziksel olayların deneyimlenmesi sonrasında öğrencinin ilke, genelleme ve çıkarımlara ulaşması programın tavsiye ettiği bir yaklaşımdır. Aşağıdaki ders işleme planlarının hangisinde çıkarıma, ilkeye ve genellemelere öğrencilerin ulaşması mümkün değildir? Sokratik sorgulamada öğrenciye buldurulur. 7E'de, 5E'de, 3E'de öğrenciye buldurulurlar. Araştırma sorgulamada öğrenci bulur. Bilişsel çelişkiyle Sokratik sorgulama aynıdır. Ama sunuş stratejisi diğer adıyla anlamlı öğrenme, diğer adıyla tümden gelim, öğretmenin hazır bilgi aktarımıdır. Öğrenciler ulaşmaz, hazır olarak öğretmen aktarır. Doğru cevap da Denizli'dir. 15. Fizik dersinde öğretmen elektrik konusunda bir kavram karikatürü göstererek başlar ve karikatür bağlamında bir tartışma ortamı oluşturur. Bu derste öğretmenin kavram karikatürleriyle derse başlaması aşağıdaki amaçlar hangisiyle ilişkilendirilemez? Öğrencilerin ön bilgilerini canlandırmak olur. Öğrencilere merak ve ilgi uyandırmak girişte olur. Bilindik gibi görünen kavramlar hakkında nispi dengesizlik. Bilindik gibi görünen derken bilindik gibi göründüğü halde yanlış bilinenler olabilir. Doğru. Ön bilgilerde bulunması gereken, bulunması olası kavram yanılgılarını tespit etmek olur. Ama elektrikle ilgili bilgileri doğrudan vermek olamaz. Çünkü kavram karikatürünü doğrudan vermez, tartışma açar, hazır bilgi aktarımı yoktur. Bu testin başında arkadaşlarımıza sormuştum, çözmüşler. Netler genelde 10 ile 14 arasıydı. Normal demiştik. Evet. Bir 10 dakika mola, sonra 15'i çözeceğiz.